Cavidan'la ne konuştunuz abi? Biraz durumu düzeltebildin mi? Hiçbir şey anlatmıyorsun. Ağrın mı var? Ne oldu?
Lamia'nın bebeğine kan verdim. Terapideydim. Lamia'yı doğuma getirdiler. Kızı oldu Afife. Kınalı yapıncağın küçük bir kızı oldu.
Bu kız hep yoluna çıkıyor.
Evet.
Her zaman Cavidan'la yolunuza çıkıyor.
Uzaklaşmak istiyorum baba. Her şeyi ayarladım. Gitmek istiyorum biraz.
İyi olur. Biraz mesafe ikinize de iyi gelecek eminim.
Boşanmaya karar verdim. Biliyorum, bunu benden ilk defa duymuyorsun ama bu sefer kararlıyım.
Kararına saygı duyarım.
Avukatlara vekalet verdim. Sen takip eder misin?
Elbette.
Duyulmasın istiyorum.
Hiç merak etme. Ama bence biraz nefes al. Yaşadıklarını iyice içine sindir. Ondan sonra kesin kararını ver. Refleks olarak karar verme. Her ne kadar bu boşanmayı istesem de seni çok iyi tanıyorum. Biraz daha bekle derim ben.
İyi misin babacığım?
Evet iyiyim.
Hadi ilaçlarını al da yat bir an önce.
Beni merak etme. Bugün keyfim iki kat yerinde aslında. Bebeği de gördük.
Evet, ne kadar küçük.
Birkaç gün sonra bu evin içinde yeni bir hayatın sesi olacak.
Canım benim. Hadi dinlen ne olur.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha, ters bir şey olursa kaldır beni lütfen, olur mu?
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Uyu sen.
Verdikleri ilaçlar yüzünden gözüm kapanıyor zaten.
İyi geceler.
İyi geceler.
Karşıya bak. Yere bakma, miden bulanır sonra.
Ağrın var mı?
Hayır. Bir an önce bebeğimi görmek istiyorum.
Bak işte orada.
Hangisi?
Orada bak.
Meleğim.
Sana benziyor.
Çok güzel. Bebeğim. Meleğim benim. Çabuk iyileş kızım. Büyü bir an önce. Büyü de alayım kucağıma. Bebeğim, vaktinden önce koştun geldin bana. Ama seni henüz kucağıma alamadım meleğim. Çok şanslıyım. Sana sahip olduğum için çok şanslıyım. Herkes yanımda. Bize destek veren herkes. Bugünden itibaren hayatımızı değiştirdin. Seninle beraber taşlar yerine biraz daha oturdu. Gerçeğe biraz daha yaklaştık sanki. Hayat artık ellerimde seninle. Yaşamın nasıl bir mucize olduğunu biliyorum. Sana sahip olmanın ne büyük bir ayrıcalık olduğunu biliyorum. Babam bu mucizeden ne yazık ki uzak. Doğduğun günden beri görmüyorum onu. O kadar mutsuz ki aslında. Keşke seninle avutabilseydim onu. Kulağına seni fısıldayabilseydim.
Zaman nasıl bir ilaç olacak bize meleğim? Her geçen güne düşman yaşıyorum sen yanımda yokken. Her geçen gün sana ilaç olacak diye bekliyorum. Senden ayrı kalmayı göze alarak, kavuşacağımız günü göze alarak. Hiç ayrılmayacağımız günleri bekleyerek senden ayrılıyorum. Meleğim, her gün geleceğim. Her gün seni hayata yavaş yavaş hazırlamak için geleceğim. Bu bizim son ayrılığımız olacak. Bir gün bütün yazdıklarımı seninle birlikte okuyacağız. Bir gün bütün gerçeği sana ben anlatacağım. Ama önce seni kucağıma almak istiyorum. Seni çok özlüyorum meleğim. Seni çok özlüyorum. Sana güzel bir gelecek hazırlamak istiyorum. Yaşadıklarımı hiç yaşamamanı diliyorum. Her şeyi layıkıyla, doya doya, hak ettiğince yaşamanı istiyorum. Benim yaşadıklarımı yaşamamanı istiyorum bebeğim.
Yine kahvaltıya gelmedi.
Odasına kapanıyor ne varsa.
Merak etmeyin, yiyor. Ben yediriyorum ona.
Sütü kesilecek diye korkuyorum.
Yok yok. Çok dikkat ediyor.
İyi.
Şunu da yesin de içim rahat etsin.
Hı. Merhaba.
Dayı geldi dayı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine ne getirdin?
Ne bileyim, gördükçe alıyorum işte. Dün aldım işten dönerken.
Bebek eve gelmeden hediyeleri koyacak yer kalmadı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşi gücü unuttu bebek geldiğinden beri.
Lamia nasıl?
İyi, odasına kapandı yine. Haber vereyim geldiğini. Nasıl olsa bizim için gelmedin.
Ay.
Benim, benim. Bana bak. Vallahi o defteri sakla artık. Başına iş açılacak.
Bunu da diğerlerinin yanına sakla abla.
Bu da mı bitti?
Bitti.
8 tane doldurdun kızım ya. Allah iyiliğini versin.
Bunu da çantana sakla, götür senin eve.
Vallahi birinin eline geçecek diye ödüm patlıyor.
Canım ablam benim. Canım ablam. Annem tanısaydı seni en az benim kadar severdi. Senin yanımda olduğunu görüyordur değil mi? Bana kol kanat gerdiğini biliyordur.
Bilmez mi? Biliyordur tabii.